Merhaba arkadaşlar, aklınızdaki kişi ve sizinle alakalı bir açılım yapmak istedim. Bakalım kolektif adına bir açılım bu. Yorumlayalım. Kartları karıp geliyorum. Evet, kartları açtım arkadaşlar. Önce eril taraftan başlayalım. Eril taraf ilişkiyi sürdürmek adına uzun bir ilişki olabilir bu. Yani ikinizin arasında uzun bir ilişki olabilir. Ee, çok emek verdiğiniz, hatta zaman zaman sıkıntılar da yaşasanız erilin bu konuda hemen çözüm odaklı bir insan olduğunu söylüyor. Ee, genel anlamda e, dediğim gibi elinden geleni yapan, özveride bulunan, hatta dişil ne yaparsa onu çözmek adına elinden geleni yapan ama e, tabii zaman zaman erille dişilin fikrini de alıyor. Fikrini alıp ona göre çözüm odaklı bir karakter. İyi bir insan eril. Dişil bu konuda kendi özgürlüğüne düşkün, e, duygularına, özgürlüğüne düşkün bir insan. Bu dişil biraz nazlı olabilir. İlişki içinde en çok nazlı olan kişi. En ufak sıkıntıda isteği arzusu yerine gelmediği zaman anında buz kesiyor, öyle söyleyeyim. Sıkıntıları var ve çok burada dişili biraz bencil gördüm. Eril daha çok verici. E, elinden geleni yapan, özveride bulunan, dişinin isteklerini, arzularını yerine getirmek adına elinden geleni yapan kişi eril. Ve bu konuda bütün arzularını yerine getiriyor. Elinden geleni yapıyor. Ama dişil bu konuda pek mutlu değil. Her zaman özgürlüğüne düşkün, keyfine düşkün, duygularını istediği şey olmadığı zaman anında buz gibi soğuk bir tavır sergileyen kişi genel anlamda dişil. Buna rağmen ilişkide bir sıkıntı bu. E, dişilin fazla nazlı olması, e, en ufak şeyde hemen istediği arzusu yerine gelmediği zaman en ufak şeyde sorun çıkartmasına rağmen e, bu konuyla alakalı bir kırgınlık da olmuş olabilir. Bu kırgınlık varsa birli vadede son bulur, en fazla bir hafta içinde. Yani her türlü ilişki devam eder. Ama verici taraf genelde eril burada. Elinden geleni yapıyor. Sonuna kadar hem de yapıyor. Her ne talep ederse dişil burada anında çözmek adına elinden geleni yapar. Ve eril biraz daha olgun, kendini bilen, e, akıllı bir birey, iyi bir e, partner. Dişil nazlı, devamlı nazlı, sorun çıkartan, mızmızlanan, en ufak şeyde küsen e, bir karakter olabilir. Ama her şeye rağmen ilişki devam eder mi? Eder. Bir kırgınlık varsa birli vadede son bulur. En fazla bir hafta içinde son bulur. E, ama ilişki devam eder. Burada dediğim gibi dişilin çok nazlı olması, erilin de e, çok ilişkiyi çok güzel yöneten, bu konuda sabır veren, emek veren, e, yapıcı olması gereken güzel bir e, ilişki bence. Dilerseniz alıp kabul edebilirsiniz. Videoyu beğenip beni takip ederseniz sevinirim. Işık olsun.